Herkese merhaba. Hexel Lina Kombi E R sıfır sekiz hatası gördüğümüzde hemen şurada bir bar göstergemiz var. sıfır nokta sıfır diyor. Şu an cihazımızın içerisindeki su bitmiş. Bu normalde cihazın içerisinde bir buçuk ile iki bar arasında su olması gerekiyor. Cihazın suyu bittiğinde neden biter? Herhangi bir tesisatta kaçak varsa bitebilir. Veya zamanla ısınmadan dolayı buharlaşıp da azalabilir. Ama bu minimum dört beş ay süreçte olması gerekiyor. Hemen şöyle de bir bar göstergemiz daha var. Bunun da bir ile ikinin arasında olması lazım. Yükseltmek için şu mavi musluğu sola doğru çeviriyorum. Sola doğru çevirdikçe suyun sesi gelmeye başlıyor. Hemen basıncımız da yükseliyor. Şöyle ekrandan takip edeceğim. bir buçuğu geçtikten sonra bu maviyi sağa doğru çevirip kapatacağım. Şu an sıfır yedi sıfır sekize yaklaşmak üzere. Cihazımız hemen devreye girdi. bir buçuğu geçtikten sonra tekrar kapatacağım. Dediğim gibi tekrar bu kaloriferlerin, peteklerin içerisindeki olan suyun basıncını gösteriyor aynı zamanda kombinin de. bir buçuk ile iki bar arasında olması lazım. Düşerse takviyesini buradan yapıyoruz. üç dört ayda bir, hatta beş ayda bir ara ara zamanla bunun azalması normal. Ama kısa sürede bu düşüyorsa eğer tesisatınızda bir kaçak olabilir. Kontrol edilmeli. Hemen bir altı bir yediye geldi. Kapatmaya başladım. Bu ikiye kadar, hatta iki nokta iki, iki nokta üçe kadar çıkmasında bir sakınca yok. Daha üstünde peteklerin kenarından su alabilirsiniz. Hemen kombimizi de kısaca bir kullanımından bahsedelim. Kaloriferlerin sıcaklığını ayarlamak için bu sağdaki tuşu kullanıyorum. Ekrandaki dereceler değişiyor. Hemen burada petek işaretimiz de var. Musluktan akan suyun sıcaklığını ayarlamak için soldaki tuşu kullanıyorum. Hemen ekranda değişiyor gene. Suyu ılıştırmadan direkt buradan geldiği gibi kullanırsanız çok daha konforlu olur. kırk iki kırk üç ideal dereceler. kırk iki gibi kullanıp suyu mutfakta, e, banyoda soğukla ılıştırmadan kullanırsanız biraz daha ılıma soğuma minimum seviyede olacaktır. Mode tuşumuz var. Yaz modu. Buna bir defa bastığımızda ekrana güneş işareti çıkıyor. Kalorifer tarafı kayboluyor. Sıcak su tarafı aktif. Bu şekilde olduğunda kaloriferleri kapalı kalabilir. Tekrar bastığımda iki tarafında dereceleri gözüküp devreye giriyor cihaz. Herhangi bir arıza oluşması durumunda ekranda o ilk gördüğümüz şekilde E R sıfır yedi sıfır sekiz arızası görebilirsiniz. O durumda bir defa reset atmanız, resete basmanız cihazı otomatik düzeltecektir. Düzelmezse servisten yardım isteyebilirsiniz. İki konfor e, tuşu var. Hemen burada E çıktı. E, bir defa bastığımızda eko işareti yandı. Cihaz biraz daha tasarruflu kullanım amaçlı. E, kaloriferler de geç devreye girsin şeklinde. E, ama bu sefer de ısınma verimi e, düşüyor. O yüzden bunu Eko'nun kapalı olarak kullanmasını tavsiye ediyoruz. Kullanım bu kadar. Videoya yorum ve beğeni yaparsanız memnun oluruz. Herkese iyi günler.